I walk through the valley of the shadow
Sony'nin düzenlemiş olduğu PlayStation Experience etkinliğinde The Last of Us 2 ile karşılaştık.
evil, 'cause I'm blind to it all.
Dilerseniz henüz duyurulan oyunla ilgili elimizde ne var kısaca bir bakalım. The Last of Us Part 2 ilk oyunun 5 yıl sonrasında geçiyor. İlk oyunda 14 yaşında olan karakterimiz Ellie'yi ikinci oyunda 19 yaşında görüyoruz. Ayrıca ilk oyunda ana karakterimiz olan Joel yerine bu kez Ellie'yi kontrol edeceğiz. Oyunun başındaki isim Neil Druckmann ikinci oyun fikri üzerine çok tartıştıklarını, hatta bir noktada ikinci oyunu geliştirmemeyi bile düşündüklerini belirtti. Ama nihayetinde gerçekten hoşlarına giden ve içlerine sinen bir fikir bulduklarını ve ikinci oyunun yapımına karar verdiklerini de ekledi. Ellie ve Joel'ın seslendirmesini yapan Ashley John ve Troy Baker ikinci oyunda da kadrodaki yerlerini koruyor. Bu ikiliyle seslendirme çalışmalarına 2 yıl önce başladıkları da Neil Druckmann tarafından resmen açıklandı. İlk oyunun Haziran 2013'te çıktığı bilgisini cebe atıp 2 yıldır da seslendirme üzerinde çalışıldığı bilgisini eklersek, kaba bir hesapla yapımcı ekibin ilk oyunun çıkışının ardından yaklaşık bir sene içerisinde devam oyunu kararı alıp çalışmalara başlamış olduğunu söyleyebiliriz. Oyunla ilgili kötü haberse Naughty Dog'un önemli adamı Bruce Straley'in, ki kendisi ilk oyunu Neil Druckmann'la beraber yönetmişti, ikinci oyunda yer almayacak olması. Konuyla ilgili Sony'den gelen açıklamada kendisinin ağır bir çalışma dönemi geçirmesinin ardından izin aldığı belirtildi. Bir ayrılık olmaması sevindirse de ikinci oyunda parmağı olmamasına üzüldük. İlginç bulabileceğiniz bir değişiklik de oyunun teması hakkında. Oyunun yapımcısı Neil Druckmann ilk oyunun tema olarak sevgiyi ele aldığını, ikinci oyundaysa nefret temasını işleyeceklerini belirtti. Fragmandan da gördüğümüz bu nefret durumu ile ilgili bir teori var ki oldukça ilginç. Oyunun hayranları Joel'ın ilk oyunun ardından ölmüş olabileceğini, Ellie'nin de Joel'ın intikamı için yola koyulmuş olabileceği teorisi üzerinde duruyor. Troy Baker'ın seslendirme kadrosunda aktif olarak yer aldığını düşünürsek, yani bu ihtimal biraz zor gibi ama halüsinasyonlar gören psycho bir Ellie de karşımıza çıkabilir. Neil Druckmann oynanış konusunda Ellie'nin Joel'a göre daha farklı bir tarzı olacağını da belirtti. Yeni oyunda hem devrimsel değişikliklere tanık olacak hem de ilk oyundan alışık olduğumuz mekaniklerle karşılaşacağız. Son olarak oyunun en çok merak edilen unsuru hakkında elimizin boş olduğunu da belirtelim. Druckmann The Last of Us Part 2 için bir çıkış tarihi maalesef vermedi. Neil Druckmann kafalarında bir çıkış tarihi olduğunu ama emin olmadan önce bunu açıklamak istemediklerini söyledi. Umarız tüm bu heyecanın arkasından ilk oyunun o müthiş etkisini ikinci oyunla birlikte tekrar yakalayabiliriz. Daha fazla bilgi gelene kadar görüşmek üzere diyelim. Oyunla ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.